İstanbul Üniversitesi Çocuk Gelişimi Bölümünün Anne Çocuk Beslenmesi dersi. Bu dersin konuları içerisinden önemli olan kısımları ele alarak hazırladığım pekiştirme özetlerini sunacağım. Sınavda çıkma ihtimali yüksek olduğundan dolayı videonun sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Şimdiden sınavlarınızda başarılar. Dikkat, sınavda çıkabilir. Yanlış olan bilgi, çocuklar 3 yaşına kadar reklamlardaki bilgilere güvenmektedirler. Bilgisi yalandır. Yanlıştır yani. K vitamininin vücudumuzda en çok bilinen görevi kanın pıhtılaşmasını sağlamaktır. Kullanım sürelerine göre menüler ikiye ayrılmaktadır. Erişte ikinci kap yemeklerdendir. Karşılaştırmalardan yanlış olanlar B1 vitamini triptofandır. Bu yanlış olan karşılaştırma. Etli taze fasulye menü planlanırken birinci kap yemek olarak belirlenen yemeklerdendir. D vitamini düşük seviyede olması preeklampsi riski ile ilişkilendirilmektedir. Yemekler arasında seçim yapılma durumuna göre menü tipleri üçe ayrılmaktadır. Tam tahıllı besinler konstipasyonu önlemektedir. Yanlış olan bilgi, çocuklara her gün 3 saat orta düzeyde aktivite yapmaları önerilmektedir. Yanlış olan bilgi, çocukların sağlıklı beslenme kavramı algılarında bulunanlar, buradaki hepsi olması gerekiyor. Neymiş bunlar? Seçici yiyiciler ve besin nefobisi, yetişkinlerin sorumluluğu, okul besinleri, aç olmama durumu. Menüde çorba bulunduğunda genellikle yanına kayısı kompostosu verilmemelidir. Kolesterol türleri, HDL kolesterol, iyi kolesterol olarak adlandırılır. Hidrolik bozulma, yağın gliserol ve yağ asitlerine parçalanmasıdır. Yanlış olan bir bilgi, çocuklar 3 yaşına kadar reklamlardaki bilgilere güvenmektedir bilgisi yanlıştır.
Araşidonik asit A vitamini formlarından birisi değildir. Yanlış olan bilgi, bunların hiçbiri yanlış değilmiş. Hepsi doğru olan bilgiler. Soruda bu şıkları görürseniz hiçbirini işaretlersiniz. Kıvam açısından hepsi sıvı veya hepsi katı yemekler bir arada verilmemelidir. Menüde 3. grup yemekler seçilirken 1. ve 2. gruplar dikkate alınmalıdır. Benzer lezzette olan besinler bir araya gelmemelidir. Ayrıca menü planlanırken önceki ve sonraki günlere dikkat etmek gerekir. Buradaki bilgiler doğrudur. Vücutta kolesterol kullanımı. Buradaki doğru olanlar üçü birdendir. Diyette çok yüksek kolesterol alınsa bile endojen sentez devam eder. Yüksek karbonhidrat ve yağ içerikli diyet kolesterol sentezini artırır. Kolesterolden böbrek üstü bezinde glukokortikoidler, mineralokortikoidler okuyamadım. Testislerde androjenler ve overlerde ise östrojen hormonları sentezlenir. Buradaki 3 tane bilgi doğrudur. Burada da belirtiyor zaten. Sağlık Bakanlığı verilerine göre Türkiye'de 0-6 yaş arası çocukların en sık karşı karşıya kaldıkları sağlık sorunlarının başında üst solunum yol rahatsızlıkları vardır. Kolesterol ile ilgili olarak doğru olanlar şu ilk iki tanesidir. Serum total kolesterol düzeyi 200 mg desilitrenin altında olmalıdır. Serum LDL kolesterol düzeyi 130 mg altında olmalıdır. Bilgileri doğru. Yanlış olan bilgi serum HDL kolesterol düzeyi 35 mg altında olmalıdır. Bilgisi yanlıştır. Campylobacter jejuni'nin belirtilerinden olanlar hepsi birdenmiş. Bunlar neler? Kramplar, kusma, diyare, kanlı ishal. Tekli doymamış yağ asitlerinden olan oleik asidin C18 2.1 N-9 çift bağı metil grubundan sayıldığında C9 C10 karbon atomları arasındadır.
Yemekler arasında seçim yapılma durumuna göre menüler 3'e ayrılmaktadır. Portakal bir yağ kaynağı değildir. Kısmi seçmeli tabldot menüler yemeklerden bir tanesini seçmeye dayalıdır. Bitkisel kaynaklar D vitamini kaynağı değildir. Doğum sonrası ortalama 6 ayda süt üretimi en yüksektir. Yanlış olan bilgi, sindirmekte zorlanan bir çocuğa büyük porsiyonlarda daha sık beslenme önerilir. Amino asit safra salgılarında bulunmaz. Krom emilimini artıran mikrobesin öğesi nedir? C vitamini. Yüksek asit düzeyi mikroorganizmaların çoğalmasına neden olmamaktadır. Selülozda fosfor bulunmaz. Patates kızartması yağ oranı yüksek besinlerdendir. Molibden emilim bozukluğu gebelikte düşük D vitamini düzeylerinin bebek ve yeni doğandaki etkilerinden değildir. Süt ve süt ürünleri potasyum kaynağı değildir. Menü oluşturulurken ilk olarak ikinci grup yemeklerden başlanmaktadır. Çocuklarda ağırlık problemi ile ilgili yanlış olan bilgi, çocukların vücut ağırlıkları ile ilgili algılarla reklamların etkisi yoktur. Okul öncesi dönem çocukları ile ilgili yanlış olanlar, okul öncesi çocuklar her zaman yeni bir yiyecek denemek istemeyebilirler. Çocuk bir yiyeceği sevmiyorsa ısrar edilmemelidir. Yanlış olan bilgi. Bir besin zehirlenmesine karşı daha duyarlı olanlar, gebeler, bebekler, çocuklar, yaşlılar. Hepsi olması gerekir. Süt yerine ayran tüketimi çocukların beslenmelerinde daha az önem arz eden durumlardandır. 11-18 yaşlarındaki kızların günde 2200 kalori almaları gerekir. Bu dersin de sonuna geldik. Bundan sonraki derslerin devamını takip edebilmek için Sanal Dershane YouTube kanalına abone olun ve beğendiyseniz de beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Sınavda başarılar.